Gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 1000 kupa olacağız. Bilerek 997 kupada bıraktım. Çünkü 3 kupa kazanacağımı biliyordum. Hadi 1000 kupa olalım. Ve bunu da alalım ve 10 karakterimiz olsun. Bir gün, iki günde 3 karakter çıkarmış olalım. Şu anda etkisiz ama şu an şimdi kilo olmaya başladı. Aha, gel sen benim kucağıma. Ama sen beni gelsin ki. Zaman uzaktan uzaktan hızlı hızlı ateş edersem. Ya Bibi. Abi sıfır kupa. Bak bu biraz kötü oldu. Huh. Bekle sen. Ağzını ettiğimin dozası. Öldü onu. Colt sen var ya adamsın. Niye bana ateş ediyorsun ama? Ama 3 kupa aldık. Evet 3 kupa aldık. Çünkü 5. olduk. Tamamdır. Ve artık tam 1000 kupayız. Gördüğünüz gibi. Ve Brock geliyor. Brock geldi. Arkadaşlar ilk önce Brock'la bir haritaya gidelim. Arkadaşlar bundan böyle Brock'la neler gelecek biliyor musun? Bundan beri arkadaşlar Brock da geldiği için ve 10 karakterimiz olduğu için şu anda arkadaşlar bu andan itibaren artık bu hesapta Yusuf'un görevi hashtag ile verdiğiniz görevleri yapacağım. Evet. Ali'nin arkadaşlar ana hesabının yarısını, yani yarı kupası şu an benim ikinci hesabımda var. Gelsene lan buraya Karloğlu Karl. Aslında şuraya atsam tam hitabet gelir ha. Allah yanlış yere attık işte. Lan kaçın. Kaç. Ah be öldüm. Olsun ilk maçımızda yani Brock'la bu haritada 3. olduk. O bile iyi yani ve 16. seviyede olduk. Bin kupaya ulaştık ve Brock'u da aldık arkadaşlar. İkinci hesabımız da 1000 kupa oldu. Artık üçüncü hesabı ben arkadaşlar çok kullanmıyorum zaten. Çok fazla kullanacağımı da sanmıyorum. Ama yani kullanacağım yine. Kendim arkadaşlar bir ara yeni hesap da açabilirim. Ve öldüm mal gibi yine. Kendim arkadaşlar ben arkadaşlar bir tane kaç 66 yok 65 GB'lık bir tane telefon siparişi verdim.
O telefon gelince arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? O telefondan arkadaşlar annemin telefonundaki, yani bu telefondaki iki hesapta bağlanmayı deneyeceğim. Yani Batur 5082'ye bağlanabilirim. Yani arkadaşlar yanlış dedim ya. Ne Batur'u? Benim arkadaşlar bu hesaptaki e-mailimi söyleyemem. Batur 5082 de değil. Batur 5082 benim bir tane YouTube hesabımın e-postası. O YouTube hesabı da zaten kapandı. YouTube kapattı direkt. O yüzden yani maalesef bu arkadaşlar o hesabın ismi de NDNG Yusuf'tu. Sonra ben Yusuf Arda'ya çevirdim. Şu anda onu video atamıyorum ama atabilirim her an. Şu kaldı öldürsem. Ben hep yanlış yere ulti atıyorum ben ya bu blokla. Yanlış yere ulti atıyorum hep. Öldüreyim. Bu arada arkadaşlar hesapta bir tane süper enderimiz var. Ligde de süper ender var ama bizdeki daha güçlü. Bizdeki oyunun en iyi süper enderi. Ve iki kere vurduk onu. İsterseniz arkadaşlar bakalım Ali'nin hesabına. Ana Ali'de de 10 karakter var. Ali'ye Rosa çıkmış ama Ali'de bu blok yok. Peki arkadaşlar Ali'ye bakalım. Ali'de 4 tane ender. 1, 2, 3, 4 tane kupa yolu. Hatta 1, 2, 3, 4, 5 yok. 5 tane kupa yolu, bir tane penisi var. 2, 3, 4, 5. Bana bakalım, ben de 1, 2, 3, 3, sonra 4, 5, hatta 1 Shelly, 2 Colt, 3 Bull, 4 Nita, 5 Jesse, 6 da Brock olmak üzere 6 tane kupa yolu vardı. Bir tane Süper Ender, 3 tane Ender, başka da yok zaten. Ama ben arkadaşlar ya da kendi paramla şuraya bir tane özel teklif gelince o özel teklifi alacağım. Şu anda bunları alamıyorum niyeyse. Aslında şey alacaktım ben, 2000 taş alacaktım şimdi ama alamayacağım demek.
Tabii ki de kimin taş almayacaktım. Bir arkadaşlar Brock'u aldığım anda ikinci seviye yaptım. Aa, ne hesapta Brock'u ilk aldığımda bunu baya böyle 2-3 gün birinci seviyede kaldı. Sen bir öl şunla. Seni her türlü öldüreceğim ki. Söyleyin arkadaşlar. Brock mu yener? Yoksa Jacky mi? Tabii ki Brock. İşte böyle. Kapak yapalım. Bu Brock'la da 40 ay 31 kupa olduk. Yani arkadaşlar son maçımızı da atalım. Ha, yani arkadaşlar 1000 kupa olmak beni şereflendiriyor. Çok fazla karakterimin olması hiç önemli değil. İstese az karakterim olsun ama karakterim olsun ve kupam çok olsun, o bana yeter. Ali'nin yani benden çok karakteri olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani Ender Rosa yok şu an ama olacak herhalde. Yani her türlü olacak. Ben arkadaşlar Ali'ye meydan okuyorum. Ali okudum, meydan okumayı hatırlatırım. Hatırlayanlar elbet vardır aranızda. Ali'ye demiştim ki ilk önce 1000 kupa olan iddiayı kazanacak ve ben 1000 kupaya oldum bile Ali'den önce. Yani iddiayı ben kazandım. Bu arkadaşlar şu anda YouTube'dan para kazanmadığımız için Ali ile şey iddialarına girmiyoruz. Yani böyle hadi bir iddia girelim. İlk önce 5000 kupa olan, hani ilk önce en son 5000 kupa olan ilk önce 5000 kupa olana 100 TL'lik kod versin falan diyemiyoruz. Ama zaman gelince diyeceğiz. Şuradan da bu alalım değil mi? Hatta Daryl'ı alalım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Daryl'ın içinde Rico var mı? Var tabii ki de. Bakın. Bakın. Win, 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 win diyor arkadaşlar. Daryl havaya zıpladığında ve şapkası kafasından çıktığında durdurun. Bakın. Kafasına dikkat ettiniz. Aynısı.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Daha çok böyle muhteşem karakterleri çıkarttığım videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Boom.